น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจ ใครจะ
Esenyurt'tan yükseliyor dünyaya. Esenyurt'ta birleşti tüm dünya. Barış, mutluluk, huzur şimdi burada. Tüm sevgiler artık.
Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, yine döner döner gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden.
Aldırma, olur böyle şeyler.
Bitmiş artık tüm beklentisi.
Hayatta oluyor böyle şeyler.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Sen bunun farkındasın ve de polis farkında.
Rengarenk, farklı farklı kültürler, farklı farklı insanlar, renklerimizle beraber, inançlarımızla, kökenimizle, farklılıklarımızla beraber dünyada birlikte yaşadığımızda bir anlamı var. Esenyurt'un gücü bu. Ben Esenyurtlu olmaktan, Esenyurt'un belediye başkanı olmaktan büyük onur, gurur duyuyorum. Sizlerin başkanı olmaktan daha değerli bir şey olmadığını düşünüyorum.
Bundan sonra artık hep güzelliklerle anılması için Esenyurt'un hak ettiği şekilde çalışmalarımız devam edecek. Festivallerimiz artık sürekli her yıl aynı periyotta devam edecek. Bu sene bundan sonra 30 Ağustos haftasında bir gençlik festivalimiz var. Orada da çok güzel sanatçılarımız olacak. Gençlerimizin sporda, sanatta kendilerini ifade ettikleri etkinlikler olacak. Yine Kardeş Kültürler Festivalimiz var. Kardeş Kültürler Festivalimiz var. O da Ekim ayı civarında olacak. Tam tarihini netleştirmedi arkadaşlar. Ve tabii Edebiyat Sanat Festivali yine aynı zamanda gerçekleşecek. Artık Esenyurt ve Esenyurtlular sanatla, zanaatla, güzelliklerle, birlikle, beraberlikle, kardeşlikle, coşkuyla anılacaklar. Ben tekrar dünyayı güzellik kurtaracak diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İyi ki geldiniz. Teşekkür ediyorum. Saygılar efendim.